Dağ Günlüğüm kanalından herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün amatör telsiz ekibi arkadaşlarımla beraber Tango Charlie 3 Echo Charlie ekibi ile beraber Keçi Kalesi yürüyüşüne başlayacağız. Şu arkamda görmüş olduğunuz hemen başımın üstünde olan kaleye yürüyeceğiz. Orada amatör telsiz faaliyetlerinde de bulunacağız. Bir doğa yürüyüşü de yapmış olacağız. Saat şu an 6 civarı, faaliyetimiz başladı. Çok güneşe kalmadan faaliyeti tamamlayıp tekrar inişe geçmeyi düşünüyoruz. Evet, başlayalım. Saat 6'yı 10 geçiyor. Yürüyüşümüz başladı. Kısa bir yürüyüş olacak. 2-3 kilometrelik. Yukarıda amatör telsiz faaliyetlerinde bulunacağız. Arkamda Erol abi, onun arkasında Hasan, onun arkasında da Akut Yarımada ekibinden Burak abi var. Aynı zamanda bizim ekibin üyesi. Serin bir havada tırmanmaya başladık. Kale yukarıda görünüyor. Patikadan dikkatli bir şekilde ilerliyoruz.
Oğlum İzmir'de bunun için yapmışlar ha. Şuraya bak ya. Doktor burası ne durağı diye geçiyor?
Keçi Kalesi'ne bu görmüş olduğunuz patikadan takip ederek ulaşabilirsiniz. Her ne kadar yakın gibi gözükse de biraz mesafesi var. Çıkışı dik olduğu için şöyle göstereceğim şimdi size.
Böyle bir İzban durağını da söyle.
Şu yukarıda gördüğünüz yere gideceğiz. Oraya tırmanıyoruz. Buraya toplu ulaşımla gelmek isteyen arkadaşlar İzban vasıtasıyla gelebilirler. Belevi durağında inmeniz gerekiyor ama gelmeden önce saatlerine bakmanızda fayda var. Bu tarafa gelen trenin saatleri farklı diye biliyorum ben. Onu kontrol etmeniz gerekiyor. Normal İzban gibi çok sık geçmiyor o tren. Kontrol edip gelmenizde fayda var.
Rota gittikçe dikleşiyor. Kale buradan yaklaşıyor ama dağın etrafını dönerek ulaşacağız kaleye. O yüzden yolumuz var. Bakalım yukarıya kaçta ulaşacağız. Efsanevi Keçi Kalesi'ni gidip göreceğiz. Bakacağız. Tepeye araba yolu olmadığı için insanoğlundan bayağı bir az etkilenen bir yer. Doğasını koruyan bir yer. Buradan da kalenin ayakta olduğunu görebiliyoruz. Gidince yakından göreceğiz. Dar patikalara girdik. Buradan yavaş yavaş ilerliyoruz. Çok fazla insan geçmediği için patikalar bayağı bir ot kaynıyor. Çıkış biraz tehlikeli. Dikkat ede ede çıkıyoruz. Arkamda Menderes manzaralarını görebiliyorsunuz. Biraz parlak çıkıyordur. Saat 6'yı 10 geçe başladık. Kısa süre sonra hedefe varmayı düşünüyoruz. Başta da dediğim gibi bu hem bir doğa yürüyüşü hem de amatör telsizcilik faaliyeti. Yukarıda HF cihaz kurarak uluslararası görüşmeler yapmaya çalışacağız. Evet. Yükseldikçe manzara da güzelleşiyor. Yol gayet güzel gidiyor. Bazı yerler çok dar. Yönümüzü şaşırabiliyoruz. O yüzden elimizdeki GPS kaydına bakarak gidiyoruz. Bazı yerlere işaret de koymuşlar. Onları da görüyoruz. Şöyle yol yukarı doğru gidiyor. Döne döne gidiyoruz. Arkamızda Menderes manzarasını görüyorsunuz. Bu şekilde
Ne gitmedi?
yürüyoruz. Uzun yürüyüşler yapmak için son rahat günler bence. Bugün İzmir'in en sıcak günü olacakmış hava durumu kayıtlarına göre. Haziran ayında, yani yaz aylarında yürüyüş yapılmıyor sıcak havada. O yüzden bugünleri iyi değerlendirmek gerekiyor.
Yaz aylarında daha çok mesire alanlarına gidip oralarda değerlendirmek lazım vaktimizi. Öncü olmanın bir zararı da bütün örümcek ağlarını ben topluyorum. Arkadaki arkadaşlar da gayet rahat bir şekilde yürüyorlar.
Rahat rahat gidiyor.
Öncü olmak bunu gerektiriyor işte. Ekibi düşüneceksiniz. Ekibin rahatlığını düşüneceksiniz. Öncünün görevi bu.
Şöyle çıkacağım.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi patikalarda, işaretlemelerde yapılmış. Yürüyenler işaretlemiş. Yolunuzu kaybederseniz o patika işaretlerden yolunuzu bulabilirsiniz. Şöyle yukarı doğru tırmanıyoruz. Tepede kuşlar var. Bayağı büyük. Onlar da dikkatimizi çekti. Evet arkadaşlar. Şurada Likya yolundaki işaretlerin aynısından gördüm. Bu şekilde tepeye kadar işaretlenmiş yollardan yürüyoruz. Bazen patika oluyor. Bazen de böyle kayalık zeminlerden yürüyoruz. O yüzden dikkat etmek zorundayız. Manzarayı da şöyle göstereyim size.
Haydi.
Menderes Ovası. Evet, devam ediyoruz. Keçi Kalesi'ne uzun zamandır birilerinin gelmediği o kadar belli ki her yer örümcek ağı. Bütün rota örümcek ağı kaynıyor. Suratınızda maske gibi bir şey olması, bandana falan faydalı bence. Ağzınıza giriyor hep bütün şeyler, örümcek ağları. Şöyle çıkmaya devam ediyoruz buradan. Evet, zirvedeki kaleye az bir yolumuz kaldı.
Günde 60 kilometre.
Son çıkışlar biraz sert olacak. 6'yı 10 geçe yürüyüşe başladık. Şu an saat 7.30 civarı. İyi bir performansla geldik gerçekten. Güneşin de olmamasından faydalanarak çok tepeye çıkmadığı için güneş bizi rahatsız etmedi ve kolaylıkla yürüdük. Şöyle patika içlerinden yürümeye devam ediyoruz. Az önce söylediğim gibi örümcek ağları çok rahatsız edici. Buraya bayağıdır kimsenin gelmediği belli.
Doğru yerde miyiz? Solda.
Evet arkadaşlar. Tüm rotayı örümcek ağıyla ören suçluyu yakaladık işte bu arkadaş. Şuna bak.
Bayağı bir büyük. Evet. Uzun bir yürüyüşün ardından, çok da uzun sayılmaz aslında, 2 kilometrelik bir yürüyüşün ardından kale göründü. Buradan böyle yürümeye devam ediyoruz. 6'yı 10 geçe başladığımız tırmanış 7.25'te son oldu. Son buldu yani. Kısa bir yürüyüştü. Ama dik bir yürüyüştü. 6 metre bir rakımdan başlayarak 356 rakıma kadar tırmandık. Dediğim gibi erken başlamamızın faydalarını gördük. Serin havada tırmandık. Şöyle gördüğünüz gibi buralarda kalede gölgelik alanlarımız da var. Buralarda kampımızı kuracağız. Öğlen güneş çıkana kadar yürümeyi, yani mola vermeyi planlıyoruz. Dediğim gibi amatör telsiz faaliyetlerini de burada gerçekleştireceğiz. Bahsettiğim gibi buraya çıkış biraz zor olduğu için nispeten temiz kalmış bir yer. Yani diğer gördüğümüz yerlere nazaran gayet iyi durumda. Kolaylıkla gelebileceğiniz bir yer bence. Normal günlük yürüyüş performansı iyi olanlar burayı kolaylıkla çıkacaktır. Çok da zaten uzun bir parkur değil. Dinlene dinlene de çıksanız rahat bir şekilde tırmanırsınız burayı. Evet, şimdi bir kurulalım. Şöyle bir molamızı verelim. Tentemizi gerelim. Gölgenin altında dinlenmeye geçelim.
Atarım lan ben seni.
Evet arkadaşlar, manzaramız gördüğünüz gibi böyle geniş bir manzaramız var. Amatör telsiz istasyonumuzu kurduk. İstanbul'la görüşme yaptık. 7 MHz'e akım yavaş yavaş kapanıyor. Birazdan 20 metre bandına geçiş yapacağız. Hem doğa yürüyüşü faaliyeti hem de amatör telsizcilik faaliyetini aynı anda gerçekleştiriyoruz. İki hobiyi tek seferde icra etmiş oluyoruz. Her ikisi de gayet güzel bir hobi.
Hasan sen bana soğuk su vermiyorsun.
Devam ediyoruz etkinliğimize. Şöyle size kurduğumuz sistemi göstereyim.
Ben sana vereyim Hasan gel.
Gördüğünüz
Ha yok sağ ol, var yanında.
dipol anten karşıdan karşıya şöyle kurduk. 40 metre bandı anten olarak geçiyor.
Bazı arkadaşlar beni tehdit etti de böyle.
Karşıdan karşıya bağladık.
Su vermem falan.
Antenden gelen kablo bu şekilde cihaza gidiyor.
Bilmez arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Keçi Kalesi'nin sırtlarına geldik. Surların üzerinde şu an Menderes Ovası'nı izliyorum. Rivayet odur ki Keçi Kalesi'nin ismi şuradan geliyormuş. Vakti zamanında buraya düşmanlar saldırmak istediğinde kalede az sayıda asker varmış. Şöyle biraz açıyı değiştireceğim. Şöyle yapalım. Kalede az sayıda asker varmış ve düşman da aşağıdan yani şuralardan gelmeye başlamış kaleyi işgal etmek için. Kalede bulunan askerler de bir yöntem geliştirerek keçi sürülerinin başlarına, boynuzlarına ateşler, meşale tarzı aparatlar yaparak kalenin üstünden, zirveden aşağı doğru göndermiş. Haliyle aşağıdan gelen düşman ise karşısında kalabalık bir düşman askerinin olduğunu ve düşman grubunun olduğunu zannederek geri çekilme yapmış. O tarihten itibaren de bu kalenin ismi Keçi Kalesi olarak adlandırılmış. Bu şekilde bir rivayet var. Kale bayağı bir yıpranmış aslında. Yani herhangi bir şu zeminde şöyle göstereyim. Zeminde pek bir şey kalmamış. Surlar ayakta ama. Surlar ayakta. Galiba kendi kendine yıpranıyor. Çünkü buraya dediğim gibi araba vesaire gelmiyor. Yani çok insan elde değmiyor. Aslında bir restore edilse, tarihe kazandırılsa, turizme kazandırılsa güzel olurdu bence. Belki ilerleyen zamanlarda bir el atılır buralara. Gerçekten güzel bir yer. Manzarası da güzel bence. Yürüyüşlerin, kampların vazgeçilmez gıdası noodle. 5 dakikada hazır. Hemen yiyip tüketebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çalışmalarımızın sonuna geldik. Ufaktan toparlanmaya başlıyoruz. Amatör telsizcilik çalışmasında çok beklediğimiz sonuçları alamadık. Ama gene İstanbul'la görüşme yapabildik. Birkaç yerle görüşme yapmayı denedik. Başarılı olamadık. Daha sonra daha iyi yerlerde denemelerimize devam edeceğiz. Şimdi bir inişimiz var. O da bir saat falan sürer. Evet arkadaşlar, bir etkinliğimizin daha sonuna geldik. Bu video biraz kısa olabilir. Yürüyüş beklediğimden Kısa sürdü çünkü şu görmüş olduğunuz manzara da Menderes Ovası var. Belevi görünüyor. Bayağı bir manzara güzel. Geniş bir şekilde gözüküyor. Şu taraflar Selçuk Şalesi olması lazım. Rüzgarlı bir hava var. Sıcak yavaştan kendisini hissettirmeye başladı. Güzel bir yer. Şöyle meydanı bir tekrar göstereyim. Meydan böyle. Toplandık. Çöpümüzü vesaire her şeyi aldık. Kale şöyle gözüküyor. <clears throat> Çoğu kısmı yıkılmış. Surların büyük bir kısmı gitmiş. Arkada manzarayı görüyorsunuz. Duvarlar falan yazılmış, çizilmiş maalesef. Buralar korunsa güzel olur. Keçi Kalesi ile alakalı daha detaylı tarihi bilgileri videoda paylaşıyor olacağım. O konuda sizi bilgilendireceğim. Gelip buraya kısa sürede gelebilirsiniz. 2 ila 2 kilometrelik bir yürüyüş mesafesi var. Zorlanmadan gelebilirsiniz. Yaklaşık 1-1,5 saatte biz normal tempoda inişi çıkışımızı gerçekleştirdik. İnişimiz de bir yarım saat, bir saat sürer diye tahmin ediyoruz. Evet, başlıyoruz inmeye.
İzmir ili Selçuk ilçesine 9 kilometre uzaklıktaki Alaman Dağı'nda 300 metre yükseklikte bulunan bu kaleye çıkışın çok güç olmasından ötürü Keçi Kalesi ismi verilmiştir. Kızılhisar diye de anılan bu kale Menderes Ovası'na hakim bir noktada Sardes yolunu kontrol altında tutan bir gözetleme ve kontrol kalesi niteliğindedir. Tarihi kaynaklarda bu kalenin Helenistik dönemde daha sonraki Roma ve Bizans dönemlerindeki ismine rastlanılmamıştır. Kale, Helenistik dönemde M.Ö. 300, M.Ö. 20. yıllarında yapılmış, daha sonra Roma, Bizans ve Selçuklular tarafından da kullanılmıştır. Kesme taştan dikdörtgen planlı olarak yapılan kalede yer yer moloz taş ve tuğla da kullanılmıştır. Duvar örgüsünde Bizans döneminde kireç harcı kullanılmıştır. Kale iç ve dış kale olmak üzere iki bölümden meydana gelmiştir. Giriş kapısının iki yanına dikdörtgen planlı kuleler yerleştirilmiştir. İç kalenin kuzeyinde depolar bulunmaktadır. Kalenin yazıt ve süsleme detayları olmadığından, ayrıca yazılı kaynakları da bahsedilmediğinden kesin tarihlendirilmesi mümkün değildir. Latmos bölgesinde bulunan kaleler tüm yapı karakteriyle benzerlik göstermektedir. Böylece bu kalenin 13. yüzyılda Laskarisler dönemine tarihlenebilir.
Kalenin Bizans ismi bilinmese de Kızılhisar dendiği bilinmektedir. Kaleye çıkış en kolay kuzey tarafından gerçekleşip yer yer kireç taşı bloklarından yapılmış orta çağdan kalma bir yol takip ederek bir saat kadar sürer. Keçi Kalesi'nin kuzey tarafında bulunan Helenistik Kale'ye giden yol üzerinde Helenistik bir sarnıç da yer almaktadır.
Evet arkadaşlar, kalenin altında şöyle mahzen gibi bir yer var. Artık ne amaçla kullanılıyordu bilmiyorum. Şöyle kapalı bir ortam. Delik şöyle. Kim bilir ne tarihi olaylar yaşandı burada. Kalenin surları. Evet, burayı geride bırakıyoruz. Evet. İnişe başladık arkadaşlar. İnişler her zaman <clears throat> daha zor oluyor. Daha dikkat etmemiz gerekiyor. Ayakkabılarımızı daha sıkı bağlamamız gerekiyor çözülmemesi için. Kazaların genelde çoğunluğu hep inişlerde oluyor. Özellikle yorgunluk olduğu için ve mola saati biraz uzun olduğu için insan vücudu dinlenmiş oluyor. Dolayısıyla bir halsizlik çöküyor. Ve inişlerde kazalar daha çok meydana geliyor. O yüzden her zaman daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Manzaramız böyle. İnişe devam ediyoruz. Evet. Şu manzara eşliğinde yürüyoruz arkadaşlar. Tüm Selçuk görünüyor. Ve tarım arazilerini görüyorsunuz. Her yer tarla. Geniş bir ova. Evet arkadaşlar, yol üstünde böyle bir çiçeğe denk geldik. İsmini bilemedik. Bilen arkadaşlar varsa yorum altına yazabilirler, videonun altına yazabilirler. Az bir yolumuz kaldı. Birazdan arabaya ulaşacağız ve bu kısa etkinliğimizi bitirmiş olacağız. Evet arkadaşlar, sabah saat 6'yı 10 geçe başlayan yürüyüşümüz buradan böyle başladı. Şöyle tırmana tırmana yukarı gördüğünüz Keçi Kalesi'nin orada son buldu. Orada bir 3-4 saatlik molanın ardından sonra tekrar inişe geçtik. Ve şimdi de Arabayı bıraktığımız yere geldik. Yürüyüşümüzü sonlandırdık. Dediğim gibi bu video biraz kısa video oldu. Ama haftayı boş geçmeyelim diye yine de atacağım bu videoyu. Dağ Günlüğüm YouTube kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayınız. Videolarımı da beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı da takip ediyorum ve değerlendiriyorum mutlaka. Yeni videolar, yeni kamp videoları, yürüyüş videoları ve ürün inceleme videoları gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere.